on üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört sabahının erken saatlerinde DeFeo ailesinin altı üyesi otuz beş kalibrelik bir tüfekle yataklarında katledildi. Ailenin en büyük çocuğu olan yirmi üç yaşındaki Ronald DeFeo Junior tüm ailesini soğukkanlı öldürdüğünü itiraf etti. Cinayete kurban gidenler ebeveynleri Louis ve Ronald DeFeo, on sekiz yaşındaki Dawn, on üç yaşındaki Allison, on iki yaşındaki Mark ve dokuz yaşındaki John Matthew'dı. yüz on iki Ocean Bulvarı'nda gerçekleşen korkunç Amityville cinayetleri anlatılanlara göre bir musallatın sonucunda gerçekleşmiş. Bildiğimiz şu ki Ronald DeFeo Junior'ın çocukluğunun parasal olarak çok rahat geçirdiği ve tüm zenginliğine rağmen ailesinden memnun olmayışı. Ailesi ona göre baskıcıydı ve babası ile olan ilişkisi hiç iyi değildi. Aile içi sorunlarıyla başa çıkmak için uyuşturucu ve alkol kullanmaya başladı. Bir tartışma sırasında babasını silahla tehdit ettiği dahi olmuştu. Cinayetlerin gerçekleştiği gün DeFeo arkadaşlarıyla bir barda buluştu. Sürekli evde yaşadığı problemlerden şikayetçi olduğunu anlattı ve akşamüstü bardan ayrıldı. Ronnie ertesi gün ortaya çıktığında tüm Amityville kasabası sonsuza kadar değişecekti.
He came, he opened the door, and he was screaming, "Come on, help me. Somebody shot my mother and father." And everyone ran out of the bar, and that was it. They all took off.
Did you go?
No, I had to stay. I was tending bar. They all jumped in his car and took off.
Altı cesedin hepsi de yüzüstü pozisyonda yataklarında bulundu. Kurbanların hepsi kendi istekleriyle uzanmış gibiydiler. Ayrıca belirli bir sırayla vurulmalarına rağmen kimse olaya müdahale etmeye kalkmamıştı. Ölenlerin tamamının saat üç on beşte yüksek tahrip gücüne sahip bir tüfekle vuruldukları anlaşıldı. Yapılan araştırmalarda cesetler üzerinde mevcut herhangi bir mücadele belirtisi ya da uyuşturulduklarına dair kanıt bulunamamıştır. Ayrıca uyanık hiçbir komşu silah sesi duymadığını bildirmiştir. Sadece geceleri havlayan DeFeo'nun aile köpeğinin sesini duyduklarını belirtmişlerdir. Polis soruşturmasında DeFeo, Amityville cinayetleri ile alakalı akla sığmayan iddialarda bulunmuştur. Fakat sonunda ailesinin kendisini öldürdüğünü itiraf etmiştir. DeFeo on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte yargılandı. Avukatı William Weber sanığın ne kadar deli olduğunu iddia etse de bu iddia davaya bakan hakimlerin yüz elli yıl hapis cezası vermekten alıkoymadı. Evde yaşanan cinayetlerden bir yıl sonra George Lutz ve Kathy Lutz çifti evi satın alıp yeni bir başlangıç yapmaya karar verdiler. Evde yaşanan cinayetleri bilmelerine rağmen evi almaktan vazgeçmediler. Aile eve taşınmadan önce bir papaz çağırıp evi kutsamaya karar verdiler. Papaz evi kutsarken bir ses ona çık dışarı dedi. Fakat papaz bu olaydan kimseye bahsetmedi. Lutz ailesi Amityville cinayetleri ile anılan evde bir buçuk ay kalabildi. Evdeyken paranormal olaylar yaşadıklarını bildirdiler ve kaleme aldılar. Kısaca evde yaşadıkları şöyleydi. George her gece sabaha doğru üç on beş civarında kalkıp kayıkhaneyi kontrol ediyordu. Sonrasında bu saatin cinayetlerin işlendiği saat olduğu ortaya çıktı. Evde kış olmasına rağmen sürekli sinek sürüleri vardı. Kitty cinayetler ve onların hangi odalarda nasıl işlendiğine dair canlı rüyalar görüyordu. Bir süre sonra Lutz'ların çocukları sırt üstü uyumaya başladılar.
Tıpkı DeFeo'ların öldürüldüğü pozisyon gibi. Kathy evin içinde gizli bir oda buldu. Duvarları kırmızı olan bu odaya köpekleri Harry girmeyi sürekli reddetti. Lutz'ların küçük kızı Missy, Jody adında bir küçük kızla arkadaşlık ettiğini söylemeye başladı. Jody kırmızı gözlüydü. Evin içinde sürekli ayak sesleri duyuluyor ve kapılar açılıp kapanıyordu. Yatak odalarında yatarken alt kattan açılan radyo sesini duyuyorlardı. Ama aşağı indiklerinde ses kesiliyordu. George bir gece kayıkhaneyi kontrol ederken yatak odaları penceresinde bir çift kırmızı gözün kendilerine baktığını gördü. Kontrol etmeye gittiğinde gözler yok olmuştu. Kitty yatakta yatarken çarşafları görünmez bir güç tarafından üzerinden çekildi ve havaya yükseldi. Kilitler, kapılar ve pencereler görünmez bir kuvvet tarafından parçalandı. Evin duvarlarında yeşil bir sıvı çıkmaya başladı. George evdeki Çin aslanı heykelinin saldırısına uğradı ve bacağından yaralandı. İlginçtir ki hem George hem de Kathy Lutz hikayeleri hakkında yalan söyledikleri iddiasına karşın yalan testine girmeyi kabul ettiler. Yalan testinde yalan söylemedikleri anlaşıldı. Üzerinden yıllar geçmiş olsa da Amityville cinayetleri halen gizemini koruyor.